Çok sevgili takipçilerim, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz Konya'dayız yine. İbrahim Efem yemeğini yedi. Şükürler olsun Rabbime. Uyuyor sevgili takipçilerim. İyi, İbrahim Efem merak edenler var. Bugün biraz daha iyi. Ben de şöyle kıyafetlerini yıkadım. Üzerini değiştirdim. Burada kurutuyorum canlarım. Sizlerle biraz sohbet edelim. Tekrardan herkeslere selam olsun. Nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Hem hastane ortamında olduğumuzdan hem de İbrahim Efem uyuduğundan ben biraz sessiz konuşacağım. Gerçekten bizi çok seven takipçilerimiz var. Bir önceki attığım videonun altına sürekli yorum yapıyorlar. Elmascığım neden video paylaşmıyor? Bizi merak içinde bırakıyor. İbrahim Efe'miz yemeğini yedi mi diye. Sevgili takipçilerim, dün İbrahim Efe'nin doktoru geldi. İbrahim'in karnına bastı. Bu arada benim gözlerim başka memlekette olduğum zaman biliyorsunuz sulanıyordu. Yeni yeni başladı yine sulanmaya. Bir de uykusuz kaldığımdan herhalde gece hiç uyumadım canlarım. İbrahim'in sancısı vardı. Bugün hastanede 7. günümüz bizim. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir zaman yabancılık çekmedik. Sanki memleketimizde gibiyiz. Türkiye'nin her yeri güzel ama Konya'nın insanları da bambaşka sıcakkanlı. Daha cana yakın. Gerçekten o kadar cana yakınlar ki hani anlatıp da yani dile getirecek çok sözler var ama anlatılmıyor. Bu arada şu pencereyi ben yeni açtım. Epeydir böyle açmıyordum. Orada bir şeyler gördüm. Gözüm ona da kaydı. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizlere dua ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Ramazan-ı Şerifiniz tekrardan hayırlı olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Herkesin üzerinde bulundursun. Akşamdan bahsedeyim ben biraz. Vallahi ben hastanedeyim sevgili takipçilerim. Hani normalde evimde olsaydım sizlere gerçekten cıvıl cıvıl vloglar çekerdim. Hani yazın geldiğini gösterirdim. Tavuklarımı, belki bahçeme bir şeyler ekerdim. Ya da iftara hazırladığım yemekler, sahurda yaptığım kahvaltı türlerini paylaşırdım büyük bir ihtimal. Olsun, bugünü bizim Ramazan şerifimizde Konya'da geçecekmiş. Rabbim bize böyle emretmiş. Hani bugüne kısmetmiş. Bu olacakmış. Kimse önüne geçemez sevgili takipçilerim. Hep yazıyorlar yorumlarda sen çok iyi annesin diyen de var. Ama şöyle yazanlar da var. Onlara da buradan seslenmek istiyorum. İbrahim Efe hep tişörtle geziyordu. Çorapsız geziyordu. Kapalı hep çocuklara hazır yiyecek alıyordun diye diyenler var. Ben yorumlarınızı vaktim oldukça okuyorum. Mesela şu an İbrahim Efe uyuyor sevgili takipçilerim. Yorumlarınızı okuyorum boş kaldığım zaman. Çünkü burada iş yok, güç yok. Bir temizliğini de onlar yapıyorlar. Bir çocuğumun üstünü değiştirsem değiştiriyorum. Bir ultrasyona, röntgene gidersek gidiyor.
Ben şöyle söyleyeyim. İbrahim Efe'nin hep atletle donla gezdiğini söyleyenler var. Demek ki çocuğun içinde yangını varmış. Hatta İbrahim'in Aksaray'a öğretmeni geldi ziyaretine. İbrahim o şekilde söylediği zaman o kadar pişman oldum ki diyor İbrahim'e diyor montunu giy, kocuğunu giydi, zorladığıma diyor. İbrahim okulda kalorifer peteğinin yanında oturuyormuş arkadaşlar. Öğretmeni diyor ki diz kapağına kadar pantolonunu sıvıyordu. Demek ki çocuğumun içi yanıyormuş diyor öğretmen. Evde de hep üstünü giydirirdim, o çıkarırdı. Ben giydirirdim, o çıkardı. Hatta bir sürü vloglarımızda bu kocuk yüzünden kavga etmişliğimiz olmuştur İbrahim Efe ile. Ben getiririm, o geri götürürdü.
İyiyim. Çelik kayalardan bir şeyler.
Sevgili takipçilerim, İbrahim Efe'nin mont ve çorap giymediğinden bahsediyorduk. Hemşire hanım geldi. Bu arada bunu da söyleyeyim. Hani İbrahim'in içinde yangını varmış ama hiçbir yeri ağrımadan 2-3 gün içinde bu şekilde oldu arkadaşlar. Rabbim hani bunlar yaşatacakmış. Yaşadık. Çok şükür atlattık. Derdi verdi Rabbim. Konya'da da dermanını bulduk. Çok şükür. Konya'mıza da selam olsun. Çok güzel insanları var. Çok sevecen, cana yakın. Sanki yıllardır tanışıyor gibi hepsiyle. Bu arada buradan koca yürekli ablama gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Meliha Sultan'a, ben ona Meliha Sultan diyorum. Koca yürekli gerçekten herkese sanki kanatlı melek gibi. Gerçekten o kadar mı iyi olur bir insan? Hani ta inanın Konya'daki temizlik yapan ablalarımı bile yardım destek çıktı. O kadar iyi bir insan ki Ramazan paketi almış. Hani İbrahim'in adına ne derler ona, dua etsinler sadece diye onlara da Ramazan paketi göndermiş. Ben de şimdi yerine yerleştirdim. Sevindiler, gittiler. Allah hepsinden razı olsun. Melih ablama daha çok versin. Hani o kadar sevecen ve paylaşan bir abla ki Allah'ım ne derdi varsa, sıkıntısı varsa gidersin inşallah. Bu arada biz hastaneye yeni geldik arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Biz Aksaray'daydık. Orada muayene olmaya gittik. Sonra bizim muayene olmaya gittiğimiz için üstümüze başımıza biz hiçbir şey almadık. Sadece ben İbrahim'e 2 iç çamaşırı, 2 atlet falan aldım. Belki o da ne için aldım? İbrahim'in normalde gaz sıkıntısı vardı. Lağım veriyorlardı. Lağma mı ne? Ondan sonra onu yaptı mı tuvaletini tutamıyordu. Bazen şeysine kaçırıyordu, iç çamaşırına. Yine kaçırır ne derdi, öyle yedekten aldıydım. Sonra biz Aksaray Hastanesi'ne yattık arkadaşlar. Ertesi gün oldu. 2 gün oldu orada. 2 gün 3 gün kaldık. Serkan işte gidip geliyordu ama İbrahim'in ağrılarından hani benim kıyafet meyafet hiçbir şey düşünmedim o an. Konya'ya geldik. Melih ablam oradan bizleri hep izlemiş arkadaşlar. İbrahim Efe'me tişörtler, şortlar, hastane terlikleri, aklınıza ne gelirse.
Ananasından tut, yoğurdundan, sütünden, ıslak mendilinden, inanın kettle'ımı bile Melih abla almış göndermiş. Hastane kahvesi, hastanede olduğum için kahvemden tut, çayımdan. Aklınıza ne gelirse el sıvı sabunu, şampuan doldurmuş göndermiş. Allah ondan razı olsun. Gerçekten hani bizim ihtiyaçlarımızı giderdiği için buradan Melih ablaya çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de İbrahim Efe'me çanta göndermiş, valiz gibi. İbrahim çok mutlu oldu. Bugün diyor çok mutluyum anne diyor. Hem diyor yemek yedim diyor. Hem de hediye geldiği için diyor. Yine tişörtler, atletler falan göndermiş. Allah razı olsun. Tuğba Bölükbaş bacıma da teşekkür etmek istiyorum. Ona da ayrı ayrı herkese buradan hani bu vlogum teşekkür vlogu olsun. Gerçekten Tuğba Bölükbaş'ı da iyi ki tanımışım. O gün ambulansla geldiğimizde Serkan onu aramış, biz Konya'ya geliyor diye, gecenin saat 10'u 11'iydi. Eşiyle birlikte yarı uykulu gelmiş. O zor günümde beni yalnız bırakmadı. Hani ben ilk geldiğimde, ilk insan geldiğinde ister istemez böyle bir tedirgin olur, bir korku olur. Ama Tuğba'yı gördüğüm zaman o korkum ve tedirginim gitti arkadaşlar. Bugün Tuğba teyzesine telefon açtım. İbrahim'im acıktım diyor. O gösterdiğim hani mama gibi meyve suları var arkadaşlar. Onlar bir gün içti, ertesi gün sevmedi. Ben çorba istiyorum diye tutturdu. Elimden gelse ben hemen kaynatıvereceğim. O çorbayı yapacağım, içireceğim ama benim burada hiçbir imkanım yok. Bir yeri de bilmiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. İnternetten araştırdım. Bu yemek sepetim falan gönderen sitelere baktım. Onların birkaç tanesine telefon açtım arkadaşlar. Onlar da yemekleri saat 3'ten sonra gönderiyorlarmış. Çünkü iftar olduğu için, hani oruç olduğu için. Yoğurt istiyorum dedi. Sonra çorbanın babaannesine İbrahim şey yaptırmıştı. Tavuk göğsünü haşlayıp hafif tavada kızartma istiyorum diyordu hastanede ilk gözünü açtığında. Serkan sağ olsun yaptırmış gelmiş. Ben de dolaba bırakmıştım. Bugün çorbanın içine kattım. Çorbayla onu içsin, içi yumuşasın diye. Çorbayı sevmedi tuzsuz olduğu için. Eti yedi arkadaşlar. Bir kasede yoğurt yedi İbrahim'in. Bugün çok iyi. Şimdi ikindinin üzeri de sütle böyle çilekli puding gibi gelmiş. Hafif şekersiz. Şekersiz pudingini de yedi. Sütü hiç içmiyor zaten. Tuğba teyzesi de telefon açmış. İbrahim'ime şekersiz bebek bisküvisi buldum, onu alacağım diye telefon açmış. Ona da yoğurt ısmarladık. Yoğurdu çok seviyor. Ayran da seviyor. Hazır ayranlarda da tuz olduğu için. Babası o gün şöyle göstereyim. Serkan neredeyim? Ha. Babası o gün ayran almış. Niye gösteremedim ben? Şöyle. O ayran kutusunu atmadım arkadaşlar. Ona yoğurdu koyup suyu döküp çalkalayıp ayran niyetine içireceğim İbrahim'ime. Ayran da çok seviyor. Bugün doktor bey geldi.
Bir de şöyle söyleyeyim. Zehra Kızıl bacıma da teşekkür ediyorum. O da iki kere ziyaretimize geldi. Elmas Aydın bacıma da teşekkür ediyorum. O da hasta yazık. Ameliyata gidecek. Ona da dua edin arkadaşlar. Şerif Aydın bacımı aradım. Çaresiz kaldım. Bacım İbrahim'e bir çorba yapar mısın diye. Ondan sonra da o da telefonuna meşgulmüş, bakamadı. Zehra Kızıl da meşgul. Sonra hepsi arka arkaya aradılar. İlk aradığımda ulaşamadım. İnan insan çaresiz kaldığı zaman hani ta nereye arıyor? Ta umudum Melih ablam oldu. Hani Melih ablam İbrahim <laughs> çorba istiyor diye. Melih ablam sağ olsun, söylediğim gibi sanki kanatlı melek gibi bize yetişiyor imdadımız arkadaşlar. Allah ondan razı olsun. O kadar mutluyum ki bu güzel insanları karşıma Rabbim çıkardığı için. Ben 7 gündür Konya'dayım ama hiçbir zaman hani Aksaray'ı aratmadı. Sanki kendi memleketimde gibiyim. Diyeceğim şu ki hani hepsi seferber oluyor. Allah hepsine razı olsun. Daha da bir sürü Hamide ablam var. O da Konya'dan. Onu da aradım. O da işteyim elmasım dedi. Akşama eğer istersen yapım getirim dedi. Ben de dedim ki Hamide ablam akşama zaten İbrahim bekleyemez. Şimdi doktorumuz geldi. Kolunu şişitme İbrahim'im. Kolunu bükme. Başka bir serum taktılar. Sarı bir serum. O da ne serumu bilmiyorum onu. Bugün doktorumuz geldi. Doktorumuzun bir tanesi Haludun Bey, diğeri de Haluk Bey. Haluk, Haludun herhalde böyleydi, evet. Bir tanesi iltihaplılar romatizma hastalığına bakıyor. Diğeri de damar hastalıklarına bakıyor. İbrahim de ikisi de olduğu için iki doktorumuz bakıyor. Çok şanslıyız. Bu arada hastanede bizim YouTube çektiğimizi bayağı bir hemşireler, çalışanlar duydu, doktorlar. Hatta abone olanlar da var. Allah hepsine razı olsun. Hastaneye ilk geldiğimizde İbrahim Efe çok perli perişan ağlayıp duruyordu.
Evet.
Şimdi bir tane hemşiremiz var. Onun akrabası da beni izliyor. İsmi neydi akrabanın?
Bizim hemşiremizin annesi.
İşte ismi neydi?
Bilmiyorum annemin ismini.
Ha, ismini bilmiyoruz. Beni izliyormuş. Hatta demiş ki Elmas sizin hastanede yatıyor. YouTube'dan gördüm diye söylemiş. Buradan da ona selam olsun. İsmini ben de bilmiyorum. Annem yandın mı? Tamam, kapımız açık dursun biraz. İbrahim bu ara ateşleniyor yine. Çünkü çok sıcak Konya. Hatta kaloriferler falan kapatmışlar. Ben de burayı yanlışlığına kapattık sandım. Diğer odaya gittim. Çamaşırlar orada kurudum diye. O da dedi ki bizim kaloriferler de kapalı dedi. <laughs> Şu an hemşire ablam gülüyor. Ben de ona gülüyorum arkadaşlar. Allah hiç kimseyi gülmelerden koymasın.
Bizim hastane günlerimiz böyle geçiyor işte burada. Giriyor, çıkıyor, ilaç alıyor. Röntgen çektiriyor. Bugün de akşam İbrahim'in oyun oynuyordu. Kulaklığını taktı arkadaşlar. Kulağım, sol kulağım duymuyor anne dedi. Hemşire hanım geldi sağ olsun. Sulu parol şeyle taktı, serumla birlikte. O ağrı kesici biraz etki yaptı. Ondan sabah yaptık. Sabahleyin de sıra aldılar hastanede. Kulaklarını gösterdik. Kulak, burun, boğaza gittik. İbrahim'in sol kulağında ani işitme kaybı olmuş. İyi ki erken gelmişsiniz dedi doktor. Eğer 2-3 gün gecikseydiniz hani belki sağır olma şeysi var dedi yani. Biz de dedim, ben dedim hocam biz şeyde Konya'nın yatakhanesinde yatılıyık dedim hani. O da iyi, böyle olması daha güzel dedi. Cuma günü gel tekrar kontrol edelim dedi. 2 gün sonra tekrar şey aldık, randevu aldık arkadaşlar. Sabahleyin saat 9.30'da İbrahim'i tekrar götüreceğim. Haludun Bey geldi. İbrahim nasıl, iyi mi dedi. Ben de iyi, ağrı yer yok hocam, sadece elleri şişme yaptı dedim. Dün biraz biz ekmek gelince kokuyor ya arkadaşlar. Onun da erkek olduğu için bizim burada umma derler. Sizin orada var mı bilmiyorum erkek çocuklarında. Öyle olur ne derdi, birazcık ekmek verdim. O da tuzlu olduğundan mı elleri şişti. Haludun Bey dedi ki isimlerini bilmiyorum yani, İnşallah yanlışlık olmuyordu. Karıştırıyorum, ikisinin ismi de Haludun'la <laughs> Harun olduğu için karıştırıyorum canlarım ama yüzlerini biliyorum. O da dedi ki hani serumu biraz azaltalım, yemeğe daha çok önde tutalım dedi. Zaten İbrahim Efendi maşallah bu ara iştahı iyi, sürekli aç kaldığı için canı türlü çeşit şeyler istiyor. Mesela ben İbrahim'in 8 yaşında hiç maydanoz yediğini görmediydim.
Anne oldu.
Maydanoz istiyorum diye, maydanoz canım istiyor diyor. İbrahim'in donunu bir çıkarım arkadaşlar. Yandım diyor. Bir de çoraplarını çıkarım daha rahat uyusun. Geliyorum birazdan. İbrahim Efe uyandı arkadaşlar. Onun donu vardı. Onu çıkardım. Şortunu giydirdim. Hava çok sıcak. Sabahleyin kulak, burun boğaza giderken donunu giydiriyorum. Çorabını giydiriyorum. Orası buraya bakaraktan biraz daha soğuk.
Kulağım
Kulağın iyi mi annem?
Kulağım duyuyor.
Duyuyor mu? İnşallah. Şimdi oyun oynuyordu. Anne kulağım duyuyordu. Bu arada bana da Melih ablam göndermiş. Tunik, pantolon. Allah razı olsun. Üzerimi tekrardan değiştirdim. Sağ olsun bizi düşünüp göndermesi. Hani bir abla, bir anne olarak anne gibi Melih abla. Gerçekten hani anne nasıl düşünür evladını, Melih abla da bizi düşünüyor. Hiçbir zaman yalnız bırakmadı. İbrahim Efe'min hastalıklarını araştırdı. Ona verilen ilaçları araştırdı. Onun gönderdiğimiz kanları araştırdı. O kadar bilgili bir insan ki. İyi ki tanımışız. İyi ki hayatımızda var. Çok seviyor onu. İbrahim Efe de çok seviyor değil mi İbrahim Efe? Söyle buradan bir.
Seviyorum ben ablayı.
Seviyorum Melih ablayı diyor.
Bu arada şarjım bitiyor sevgili takipçilerim. Buradan bir de şöyle söyleyeyim. Yeni geldiğimizde İbrahim Efe'nin söylediğim gibi çok ağrılar, acıları vardı. Şimdi Allah'a bin şükür. İyiyik, çok şükür. Az bir ağrılar var, o kadar olacak. Çünkü İbrahim Efe gerçekten elimde ayağımda kaybolduydu arkadaşlar. Allah'ım üstüne getirmesin, sanki ölüm noktasına geldiydi. Ağzımdan dilimden dağlara taşlara gitsin inşallah. Rabbim hiç kimsenin evladıyla sınamasın. Evlat çok bambaşka bir şey. Yeri geliyor evladım olmasın bana olsun diyor ama sen de yattığın zaman evladın yine kepaze oluyor. Ben hani şuradan bunu da söylemek istiyorum. Yeni geldiğimizde İbrahim Efe susuz ve ekmeksiz kaldıydı. Daha sonra ekmek vermediler, su verdiler. O susuz kaldığında koridora çıktık vakit geçirsin diye. O kadar bağırıyor ki ölmek istiyorum diye. Herkes duyuyor arkadaşlar. Hemşire zannettim. O da doktormuş. Niye ölmek istiyorsun dedi İbrahim Efe'ye. O kadar merhametli güzel bir yüzü var ki o doktorumuzun. Buradan Züleyha doktorumuza da selam olsun. Onu çok sevdik. Gerçekten merhametli, güler yüzlü, mülayim. Böyle hani bazı doktorlar vardır o kadar sert ve yüksekten bakar ki ama bu hastanede ben o şeyi görmedim arkadaşlar. Doktorlarımız hep iyi. Hele Haludun Bey İbrahim Efe'nin telefonuna hastanenin Wi-Fi'sine de girdi. İbrahim de diyor ki tabletime de gir, tabletime diyor. Yüzümüz gülüyor çok şükür. Allah herkesin yüzünü güldürsün. Söylediğim gibi Züleyha Hanım da İbrahim Efe'ye sırayı verdi erkenden. Sonra gittik, muayenemizi olduk. Yemeğimizi yedi İbrahim onun sayesinde. Aslında gerçekten hani anlatacak çok şeyim var. Sanki film gibi arkadaşlar ama hepsi gözünün önünden geçiyor. Akşam da İbrahim'in kulağı sancılandığı için biraz uykusuz kaldım. Bu yorgunluklar geçecek biliyorum. Şöyle söyleyeyim, evimi ayakta tutan hani gerçekten bendim diye düşünüyorum. Burada kendimi övmek değil maksadım. Niye derseniz ben evden ayağımı bir çektim. Her birimiz bir yana savrulduk. Mesela Ayhan'ım Derman teyzesinde, Serkan ablasında, annesinde. Ben buradayım İbrahim Efem'le. Yine iyi kötü akşam oldu mu iftar saati olsun. Yine duygusallaştım. Yemeğimi yapardım. Hepsini başıma toplardım. Olsun. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan aileme teşekkür ediyorum. Hatta çalışan ablalar olsun, hemşireler olsun, senin telefonun hiç mi susmaz diyorlar bana. Allah hepsinden razı olsun. Beni yalnız bırakmadılar. Ben hiçbir zaman Konya'da yalnız kalmadım.
Ağlamak istemiyorum artık. Gerçekten ağlamak istemiyorum sevgili takipçilerim. Gülmek istiyorum yavrularımla. Mutlu olmak istiyorum. Benim çabam evlatlarım için. Hani bazen gerçekten o kadar şeylere kafamı yormuşsun ki YouTube kanalını ilk açtığımda o kadar üstüme geldiler ki ister beni yanlış anlasınlar ister doğru anlasınlar. Beni bilen biliyor. Ne demek istediğimi de anlayanlar anlıyor. Her kanalda hani konuşuldum, eleştirildim, işte hakaretlere uğradım. Ama Rabbim kalbimi biliyor. Hiçbir zaman yalnız bırakılmadım. Sevenlerim sağ olsun. Hep arkamda durdular. Hep güzel kalbini gördük dediler. Allah hepsinden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız YouTube ailem. Annem şu an ebemin yanında, hasbebemin anneme falan demediklerini koymadılar. Hani annen yanına gitmiyor, nasıl evlatsın? Herkes yaşadığını bilir. O yüzden kimse kimsenin gerçekten anlatımıyla kimse kimseyi yargılamasın. Sadece günahını alıyor. Benim hakkımda da çok şey söylenildi belki başka birilerine bilip bilmeden ama gerçekten içine girilmeden kim haklı kim haksız kimse kimsenin günahına girmesin. Her şeyi vakti zamanı geldiği zaman herkes zaten kendi diliyle, kendi eliyle kendini ele veriyor arkadaşlar. Herkes hatasını anlıyor. Ben Rabbime şöyle dua ediyorum. Allah'ım bizi doğru yoldan şaşırtmasın, eğri yola düşürtmesin. Düşmanımız varsa sevindirmesin. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın sevgili takipçilerim.